İkinci kısmı anlatmaya devam ediyorum. Şimdi burada ilk gördüğümüz kısım gayet kolaydı. Orada düzenlemeleri yaptıktan sonra geliyorum buraya. Ben buradan place deyip uygun bir duvar e, alacağım. Uygun bir duvar alacağım. Nerede benim uygun bir duvarım var mı? E, bence şu duvar uygun. Şu duvar uygun olabilir. Bir bakalım buna. Daha önce görmediğim için şöyle bir yakından bakmam lazım. Aslında duvar uygun ama şuralarında bir kesinti falan gibi şeyler var. Biraz kırpsak bence daha iyi. Bakın bu duvarın kenarında şu yan tarafta siyahlık görüyorum ben şurada azıcık. Onu bir kırpıyorum bak. Buradan bir kırptım birazını. Kırpamadım. Neden? Çünkü restorize etmedim. Restorize ettim. Sizin için düzgün bir dikdörtgen yaptım. Peki. Şöyle yapsam. Ee, şuradan da biraz kırpsam mı bak. Tam şu çizginin olduğu yerden itibaren. Tamam, buradan da kırptım. Ee, bu sesler buraya çıkıyor ya. Biraz dikkatli olalım mı? Sesler buraya çıkıyor. Şu dur, şuna da duvar döşeyim mi? Tamam peki, o zaman şöyle yapmam lazım. Bakın bunu ee, bir şeyi halledelim hemen. Şu karşı duvarı halledelim. Sonra da bunu da halledeyim. Şimdi bunun için ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu jale yapıyorum. Jale. Geliyorum buraya. Şunu şöyle birleştiriyorum. Bak burada bir yer fena olmadı. Ee, biraz daha mı içeri girse acaba? Şöyle daha iyi belki de. Belki böyle daha iyi. Bir daha alıyorum. Bundan bir tane daha alıyorum. Ee, neye ihtiyacım var? Bir tane daha ihtiyacım var. Ee, kopyala yapıştır yaptım. Ee, aldım buraya. Ve sonra şunların üçünü şu kenara doğru aldım. Bunu karşı duvara yerleştireceğim ama yerleştirmeden önce bir şey söyleyeyim. Bir tanesini çoğaltayım. Yani şunun bir tanesini çoğaltayım. Jale dedim. Bir tanesini çoğalttım. Onu daha sonra şurada kullanmak için çoğalttım. Geldim buraya. Onun gözünü kapatayım. O lazım değil bize. Şöyle yaptım. Birleştirdim. Edirne yaptım. Şimdi benim buradaki bu cismi karşıya yerleştirmem gayet kolay. Türkiye diyorum. Şöyle yapıyorum. Bakın burayı şöyle şuraya kadar seçtim. Şurayı da getirip buraya yerleştirdiğim zaman zaten bitti. Tamam mı? Bu buraya yerleşti. Burada sıkıntı yok. Çünkü orası düz bir alan. Oraya onu yerleştirmek gayet kolay. Peki ben şu gözünü açık bıraktığım vardı ya. Bunun şuraya yerleşecek olan kısmı daha küçüktür, değil mi? Yani buraya yerleşecek olan kısım şöyle dar bir şey.
Geldim buraya. Bak bunu buraya yerleştireceğim. Neredeyim? Hangisindeyim? Şundayım. Ee, bunda da değil miyim acaba? Şuna bir bakayım. Ha, buradayım. Şundayım. Tamam, doğru yerdeyim. Bunu jale yapıyorum. Çoğalttım yani. Bu sefer kesip kırpmadım. Çoğalttım. Şu parçayı buraya getirip kullanacağım. Kullanmak için ne yapıyorum? C M D Türkiye. Sonra ne diyorum? Destroy. Şu ucunu getir şuraya yerleştir. Şu ucunu da gel şuraya yerleştir. Sonra git şu ucunu şuraya yerleştir. Tam oraya. Şu ucu da gel şuraya yerleştir. Enter'ı tıkla, bitti. Bence bitti. Şimdi bunun yan tarafını biraz kırpmam lazım. Çünkü bunun bu kadar genişliği yok. Bunun kenarını kırpmak yerine kopyalayabilirim. Yani geliyorum bakın yine şundayım. Ja, e, bunun üzerine geliyorum. Şöyle alanı seçiyorum. Şu kadar filan olsun. E, ne yapıyorum? Jale. E, şuna ihtiyacım yok ama bunu hemen alırım buradan. Şunu alıp gelebilirim buraya. Tamam, bunun yerini görüyorsunuz. C M D Türkiye. Çok önemli değil. Orada biraz karışıklık varmış gibi oldu ama önemli değil. Oraya gelmiyor çünkü. Tam şu ucu şuna getiriyorum. Şu ucu da şuna getiriyorum. Sonra şu ucu da şöyle aşağıya doğru. Şunu da yukarı doğru getirip yerini buluyorum. Bir de şunu getirip bulursam ki buldum. Bir de gelip şunu şuraya bulursam bunu da buldum. Enter'ı tıkladığım andan itibaren artık benim burada bir duvarım oldu ama burada böyle bir alanda şöyle bir sıkıntı oldu. Bunu buraya yaptığım zaman buranın rengi diğerinin renginden biraz farklı olmalı ki bunun burada olduğunu anlayayım. Yani ne yapmam lazım? Bunun renginin olduğu yeri biraz soluklaştırmam lazım. Ya da şunu soluklaştırmam lazım. İkisinden birini soluklaştırmam lazım. Bakın şöyle yapsam daha anlaşılır hale gelir. Bence daha iyi oldu. Ne diyorsunuz? Daha iyi olmadı mı? Ha, beğenmedim. Azıcık daha, şöyle azıcık daha, şöyle dursun. Bence bu yanlış oldu. Öbürünü koyulaştırmalıydık. Bence şu yan tarafı koyulaştırmalıyız. Yani bunu değil de şunu. Şu var ya, bence şunu biraz koyulaştırsak daha iyi. Bakalım bir bakalım hemen şöyle yapsam. Ha. Tamam, o e, rengi çok şey değil. Renginin altında siyah olmadığı için öyle oluyor. Ayarlayacağım onu. Hemen geliyorum buraya. Şöyle geldim buraya. Tamam, okey. Şimdi onun olduğu yer var ya, şurası. Bunun olduğu yerde siyahı bulmam lazım. Neredeyim? Şuradayım. Galiba buradayım. Tamam, budur. Şu layer'ı buldum. Seçili hale getirdim. Şuradan siyah boyayayım ben onu. Alt backspace yaptığım zaman boyanır. Seçimi bırakabilirim. Şimdi şu layer'ın olduğu yerde olmam lazım. Layer beş. Bunun da opasitesini artık makul bir yere doğru çekebilirim. Şöyle bir yere.
Yaptığınız iş daha eğlenceli olursa, belki daha güzel olursa siz de ona göre kullanırsınız. Bence şu an daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar şuna ihtiyacım kalmadığı için bunu çöpe atıyorum. Bunu neye atıyorum? Bunu çöpe atıyorum. Pardon, o değil. Şunu. Layer dört. Yani bu. Şimdi <clears throat> şuradaki zemin için e, yapacağım şeyi anlatmıştım. Onun için bir sayfaya daha ihtiyacım var. Neye ihtiyacım var? Uygun bir sayfaya ihtiyacım var. New diyorum. A dört bir sayfa açıyorum. Ne açıyorum? A dört bir sayfa açıyorum. A üç şu an elimdeki sayfa. Ben A dört açtım ve açtım. Daha önce kullandığım, şurada geçen hafta yaptığım bir patern vardı. Sizinle beraber yaptım zaten. Şu paterni burada kullanayım. Geliyorum buraya. Bakın bu paterni hemen hızlıca yerde kullanmak için fayans haline dönüştürüyorum. Kenarları da böyle hafif yuvarlaklı. Yalnız bunun da yine köşelerine dikkat etmek zorundayım. Nereye dikkat etmek zorundayım? Şuraya. Bakın bunun şuradan başlayıp şuralarda bir yerde bitmeli. Yani seçim alanında bitmeli. Neden? Çünkü duvarların arasında şunda, şu kadar boşluk ve bu yarımları bırakmak istemiyorum. Bıraksanız da olur mu? Olur. Ee, ama e, estetik olsun istiyorum. Seçimi bıraktım. Benim elimdeki cisim bu. Bunu alıp ne yapıyorum? Diğerinin olduğu yere gidiyorum. Şuraya. Bakın bu şu layer'dayım. C M D Türkiye diyorum. C M D Türkiye. Sonra ne diyordum? Hep Destroy. Destroy için ne yapıyorum? Bakın şu ucu şuraya yerleştiriyorum. Şu ucu da gelip buraya yerleştiriyorum. Şunun altında kalacak bu. Buna dikkat etmelisiniz. Yani bunun altında kalması gerektiğine dikkat etmelisiniz. Altta kalmazsa e, konuya rahatsızlık verir. Enter diyorum. Şu an altta kalmayan yeri var. O zaman bunun altta kalabilmesi için şunu şuraya kadar getirsem bak düzgün oldu. Gördünüz mü? Şu ana kadar olan kısımda bir sıkıntı yok. O zaman ee, geri kalan duvarı ve diğer parçayı öbür e, üçüncü şeyde çekelim. Çünkü orada yapmam gereken çerçeve var. Tablolara yerleştirilecek. Bir de duvara asılacak. O da biraz vakit alabilir. Onun için mola veriyorum.